Şırtan seni. Ben senin payını ortaya çıkarmasını çok iyi bilirim. Ee, bu kızlar benim tepemdeyken nasıl bulacağım o raporları?
Nahide abla, hoş geldin.
Hoş bulduk fındığım.
Gel geç.
Geçeyim.
Hoş geldiniz.
Ay canlarım hoş buldum ya. Hoş buldum. Dedim geleyim ben minnoşlarım ne yapıyormuş burada bir bakayım dedim de. Bu karının ne işi var burada?
Ay artık ne kadar içmişse, ne kadar sarhoş olmuşsa hanımefendilerin kendileri hala uyanamadı.
Ee, siz ne yapıyorsunuz burada? Hı? Hasta bakıcılık mı ediyorsunuz bu şırtana?
Ay yok artık ne işim olur. Hayatta elimi sürmem ona. Ne hali varsa görsün.
O zaman niye yanındasınız bunun? Gitsenize.
Ay çok doğru söylüyorsun Nahide abla. Ben bu kadınla kalacağıma gider babama trip atarım daha iyi.
Evet, evet çok haklısın Mineciğim canım kardeşim. Ben bu kadının tribini çekeceğime giderim babişkoma kendi tribimi çektiririm daha iyi.
Topuklayın. Haydi gelin.
Hı, değil mi?
Kızlar.
Ablacığım hiç boşuna yorma kendini çünkü dinlemeyeceğim bile.
Dinleme kızım.
Değil mi yani? Ne uğraşacağım be?
Hadi gidin. Ay Feride görüyor musun? Gittiler ya. Kızım bak git. Allah korusun. Kuzey'le bunlar bak kavga ederler. Olaylar daha da büyür. Bak istemediğimiz noktalara gelir. Allah korusun ya. Hadi gitsinler ablaları olarak yanlarında kardeşler olur. Hadi hadi.
Ya Nahide abla kendilerini savunmaya gitseler neyse de bayağı kavga etmeye gidiyorlar şu anda.
Ya kızım o yüzden kesin gitmen lazım yani. Hadi git.
Ya hayır ben gitmek istemiyorum. Bak çünkü gidersem kızların yanında olmam, babamın yanında olurum. Gerçekten bunu istemiyorum ben.
İyi o zaman mutfağa git.
O niye?
Kahve yap. Kahve içelim karşılıklı. Aşerdim.
İyi tamam.
Hadi. Hadi canım. Canım benim, canım, canım. Nerede bunun çantası ya? Nerede şırtanın çantası? Nereye koymuş aldım?
Ya Nahide abla unuttum ben. Sen şekerli mi içiyordun?
Hı?
Şekerli mi içiyordun kahveyi?
Ay ben kahveden vazgeçtim Feride. Sanki evlat kuşuma dokunacak gibi geldi ya. Acaba sen bize şey mi yapsan?
Ne?
Ee, şey ne yapsan sen bize şey yapsan? Isırgan çayı. Hadi bir koşum e, mandıradan aldık da geliver. Hadi Ferideciğim.
Ya Nahide abla benim hiç dışarı çıkasım yok. Ben başka bir şey yapsam sana?
Ay Feride ya! Ay Feride diyorum sen anlamıyorum ya bak titreme geldi bana. Isırgan çayı istiyorum, ısırgan çayı. Bak biz Yıldız ablamla küçücüktük, ufacıktık. Yıldız ablamla böyle çıkardık canımızı, ısırgan çayı isterdi. Oramıza buramıza batardı ama gene de toplardık, vazgeçmezdik. Gelirdik eve kaynatırdık, içerdik o çayı.
Ay tamam tamam ben gider gelirim hemen tamam.
Hadi sağ ol.
Tamam.
Hadi canım selametle. İçimde sıkıştırdı çocuğu ya sıkıntıdan. Git işte. Üf. Nerede bunun çantası ya? Nerede? Anam buradaymış ya. <laughs>
Ne yapıyorsun sen?
Ne? E, çanta? Ne çantası ya?
Ver çabuk bana çantamı.
Anam! Senin miydi bu? <laughs> Ben de benim sandım. Kusura bakma.
Sen beni salak mı sandın Nahide?
He salak sandım. Benziyormuş işte çantalarımız. Ne var yani? Üf.
Allah Allah, öyle mi? E görelim o zaman, seninkisi nerede?
Nerede? Ya ay. Benimki mandırada kaldı. <laughs> Kafa gitti. Hamileyim ya. Şey bir, zaten benimki daha güzeldi ve de bir tık koyusuydu. Kusura bakma ben gideyim de çantamı alayım mandıradan.
Nahide.
Hı hı.
Benim burada ne işim var? Hem burası neresi ya?
Bura Fadime'nin evi. Kızlar burada kalıyor. Feride gelir şimdi anlatır sana. Hadi ben gidiyorum. Çantana alarm taktırdın zar. Ama ben senin ipliğini pazara çıkarmayı çok iyi biliyorum. Sen şırtansan ben de Naide'yim, Naide. Sen göreceksin gününü. Sana çok fena şeyler edeceğim.